istediğimizi görüyoruz. Mesela peygamber diyoruz. Ama peygamberden kastımız ne? Toplamda üç tane kelime var. Nebi, Resul ve peygamber. Hangisini
Aslında üç tane kelime yok. İki tane kelime var. Rasul ve Nebi. Arapçada bu kelimeler geçiyor. Bu ikisi arasında tartışma var. Peygamber Farsça bir kelime. Daha sonra İslam medeniyetine giren bir kelime ve bizim kullandığımız bir terim. Peygamber. Haber getiren demek. Karşılığı Nebi, Rasul olarak da kullanılıyor. Dolayısıyla Arapçada peygamber diye bir ifade yok. Ayet-i kerimelerde veya hadis-i şeriflerde. Çünkü P harfi yok zaten Arapçada. Yani bunun Farsçadan geçtiği belli. Ama bu arkadaş bundan habersiz olduğu için üçünün de Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde geçtiğini zannediyor. Çünkü mealden okuyor. Biraz sonra göreceğiz. Mealde peygamber kelimesini okuyunca orada peygamber kelimesini de geçtiğini zannediyor.
kastediyoruz? Daha iyi anlaşılması için direkt Kur'an'dan başlayayım istiyorsanız. Ahzab suresi kırkıncı ayette şöyle diyor. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Şimdi direkt böyle okuyunca konu kapanıyor. Evet, yani adam Resullerin ve peygamberlerin sonuncusuymuş. Daha ne? Ama
Bak şimdi mealde peygamber diye okudu ya. Halbuki orada nebi kelimesi geçiyor. Hatemen nebiyyin. Yani peygamber kelimesi geçmiyor. Ama arkadaş daha bunun bile farkında değil. En temel bilgilerden yoksun olduğu için o peygamber kelimesinin Kur'an'da da böyle geçtiğini zannediyor. Halbuki bu Türkçe'ye çevrilirken Farsça etkisinden dolayı peygamber diye çevrilmiş. Çünkü ikisi aynı manaya geliyor. Nebi haber getiren, peygamber de haber getiren. Ama birisi Arapça, birisi Farsça ve peygamber Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor zaten.